Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. PUBG Mobile videosuyla tekrardan karşınızdayız. Ayın 27'sinde yani 10 gün sonra gelecek olan yeni nihai setin görüntüleri paylaşıldı, videosu yayınlandı. Hemen onu inceleyelim arkadaşlar. Abi şöyle bir planörle geliyor. Bu arada bu motor planör olarak geliyormuş, haberiniz olsun. Ben de normal motor deseni geliyor sandım. Oo bak sen. Drone'lu muronlu. Evet, şu da Bizon'un inceleme hareketi. Bildiğiniz gibi Bizon gelecek arkadaşlar. Hepsini şimdi sırayla inceleyeceğiz. Evet. İlk trailerımız gelsin bakalım. Elindeki de tabutu bu arada. Tabut da çok güzel. Şöyle bir sesi birazcık daha kısalım da. Ölüm tabutu da çok güzel arkadaşlar. Böyle bir çağa boyut atıyor herhalde. Olduğu yere geri mi döndü? Yani karakter gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi. Ama tabutu farklıymış, tamamdır arkadaşlar. Evet, karakterimiz ve gözlük de nihai olarak geliyor. Artık PUBG değişik değişik şeyleri nihai olarak getirmeye başladı yani. Ayakkabıyı da getirmişti, kaskı, çantayı. Sırada gözlük de varmış demek ki. Artık her bölgeye nihai olarak getiriyor. Ama şöyle bir baktığımızda genel olarak evet, setimiz bu şekilde. Set gerçekten de hoşmuş. Biraz da şey böyle. Gözlük yani, gözlük de nihai gözlük yani. Evet, karakterimiz yani değişmiyor zaten. Bu girişi arkadaşlar. Şuna baksana ya, kaskı da elinde öyle duruyor bir de. Gerçekten de çok güzel. Elini gözlüğe de atıyor. Ay, kırmızıya doğru. Bunun olayı ne acaba? Gördüğünüz gibi dalgalanmalar da geliyor. Abi değişik değişik şeyler gelmeye başladı artık. Yani diğer nihai de hatırlarsanız diğerinde değil de ondan öncekindeydi galiba. Lobiye girdiğinde sesli giriyordu yani lobiye. Evet, gözlük ve silah olduğunda nasıl gözükecekmiş ona da bakalım. Yalnız Bizon da harbiden, bunu diğer videolarda da söylemiştik yani, Bizon oynamayan adama Bizon oynatır ya. Evet, karakterimiz de bu şekilde gözüküyormuş. Farklılık olmadı aslında, silah normal aldı. Acaba tam şey olmadı. Silahla beraber duruşu da bu şekilde. Evet, emojisi. Dronlar geliyor. Dronların üstüne oturuyor kral ya.
Vallahi aslında güzelmiş yani. Yeni uyanmış gibi böyle hemen oradan oturuyor direkt dronların üstüne. Evet, şu da planör. Yani ben bu motoru normal bir motor aslında beklerdim de tabii birazcık bu abartı olurdu. Direkt motor, yani araba gelmiyor zaten buraya da. Planör de yine güzel olmuş. İlk başta biz normal bir motor deseni sandık. Tabii Honor'lara geliyor araba desenleri, buraya gelmiyor da. Evet, molotofumuz bu şekilde. Molotof güzel. Bombamız. Bunların patlama efektleri de vardır. Biz onu zaten detaylıca inceleyeceğiz. Çanta güzelmiş bu arada. Da fazla şey gibi böyle. Hadi saçla maçla gözlükle uyumlu da set de o kadar da şey değil. Birazcık göze çarpıyor. Bunlar da zaten indirim kuponları gördüğünüz gibi. Yani şey de gelecek. Onlu çevirme hakkı verecek. Bu da o şekilde. Avatarımız, çerçevemiz ve evet asıl olaycığımız Bizon arkadaşlar. Yani Bizon artık iyice ne yapıyorsun? Şu max hali arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ölüm duyurusu aşırı iyi. Şuna baksana, dronlar geliyor ortada buluşup. Yani çok fazla iyi. Ve ölüm tabutu. Yani ölüm duyurusu, ölüm tabutu gayet güzel. Vurma efektinde de üçgenleri görüyoruz. Bu da insanı bir kör eder. Evet, inceleme hareketi, şöyle bir ekran açılıyor karakterimizin. Karakterle bir hafiften etkileşime giriyor sanki. Ondan sonra gidiyor. Yani farklı olmuş diyebiliriz. Ve değiştirme de güzelmiş. Renklerine uygun böyle. Değiştirme animasyonu gerçekten de güzelmiş. Yani şöyle bir detaylara da baktığımızda baksana şu an hareketli bir şekilde. Neon Flow diyor. Abi adamlar yapmış. Max hali gördüğünüz gibi daha da bir renklenmiş. Namlunun ucuna baksana abi, sen ne diyorsun ya, çok güzel. Yani burada daha henüz yüklenmemiş galiba duruş da. Yani silahla bir farklı duruş büyük ihtimal olur orada. Evet arkadaşlar, yani Bizon harbiden de sağlam bir Bizon. 10 gün sonra da oyuna geliyor zaten. Geldiğinde de açmak isteyen arkadaşlar yorumlara yazabilir. Belki geldiğinde bir çekiliş videosu da gelebilir. Bir bakalım, duruma göre ayarlarız. Şimdi bu kadar da görüşmek üzere.